Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son dakika açıklamalarına göre, Türkiye genelinde kar ve soğuk hava etkili oluyor. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Son verilere göre, Marmara ve İç Anadolu'nun doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun güneydoğusunda karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Meteoroloji uzmanları, önümüzdeki hafta sonu yani yirmi iki Ocak'ta Orta Avrupa'dan sarkacak soğuk ve yağışlı bir hava kütlesi Türkiye'de kış şartlarını hissettirecek gibi görünüyor. üç dört gün süreceği tahmin ediliyor. Geçtiğimiz sistemden daha kuvvetli olduğu da görülmekte dediler. Beklenen bu yağışın Trakya kıyı Ege ve Akdeniz bölgesi hariç Marmara'nın doğusu İstanbul dahil karla karışık yağmur ve kar yağışı olarak görülmesi tahmin ediliyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.